Allah'ım dejavu yaşatma bana. Ben gene kimi bekliyorum oğlum?
Yeni bir oyuncuyla randevusu var Murat Bey. Birazdan biter zaten.
Yenisi, eskisi, popçusu, topçusu. Herkesi bekliyorum arkadaş ya. Acaba diyorum benim emeklilik yaşım falan mı geldi lan? Sen haber verdin değil mi?
Verdim Murat Bey.
Şimdi tabii yine de ben bir piyasayı araştırayım ya. Çünkü bana biraz fazla geldi.
Salih?
Aa Murat. Bak Murat da buradaymış ha. Artık onun hatırına bir şeyler yaparsın ya.
Hoş geldin Muratçım.
Ne oluyor Salih?
Bir şey olduğu yok Muratçım ya. Şimdi ben tabii nacizane bir oyuncu olduğumdan bir menajer falan bakayım dedim. Sahipsiz kalmayayım dedim. Anasını satayım benim de bir menajerim olsun dedim ya. Tabii Ahmet'le biraz kırgın olduğumuzdan bu aralar ben de senin menajerine geldim. Nasıl, iyi yapmış mıyım?
Salih, mümkünse etrafımda seni çok fazla görmeyeyim diyorum. Sense mümkün olduğunca ağzımın içine giriyorsun. Lütfen bunu yapma artık ve hayatından çık git ya. Lütfen ya Tülay.
Muratçım biz de zaten tam Salih Bey'le anlaşamamak üzereydik. Kendisine %30 biraz fazla geldi.
%30! Şeydir ama ya Tülay öyledir yani. Diğerlerine benzemez. Şey mi yapsan acaba sen? Daha az çalışanlar vardır mutlaka sektörde. Var yani. Acaba diyorum Salih sen ajansta falan mı çalışsan?
Ha?
Yok lan yok. %35'ten %30'a indi. O benim memleketim olduğundan toprağım o benim ya. Ama tabii bir piyasaya bakmak lazım. Durum ince çünkü ben oyuncuyum. Bu vücut benim enstrümanım. Onun için yani.
Yok yok, tabii tabii sen araştır.
O zaman toprağım görüşürüz. Hadi bakayım. Çok zarifsin yine bugün. Çok zarifsin ya.
Sağ ol canım.
Sette görüşürüz canım. Bana gerek yok.
Bu nasıl bir model insan ya? Bunun burada ne işi var Tülay Allah aşkına ya?
Gel.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar